Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose MOURİNHO, transferde gözünü yükseğe dikti. Portekizli teknik adam, Real Madrid'den Arda Güler'in kiralanmasını isterken bir başka yıldıza da kanca attı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Haberde, Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'nin başına geçtiği ilk günlerde de Arda Güler'in kiralık olarak transfer edilmesini istediği öne sürüldü. Portekizli teknik adamın genç yıldız için yeniden devreye girdiği ve bu transferde ısrarcı olduğu kaydedildi. Fichajes'te yer alan habere göre, dünyaca ünlü Portekizli teknik adam Real Madrid'de fazla forma şansı bulamayan David Alaba'yı bonservisiyle kadrosuna katmak istiyor. Fenerbahçe'nin savunma hattını büyük ölçüde geliştirecek bir parça olduğunu düşünerek David Alaba'nın transferini istediği vurgulandı. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? David Alaba'nın dizinden yaşadığı sakatlık nedeniyle eski formuna bir türlü kavuşamadığı ifade edilirken Mourinho'nun yıldız savunmacıyı eski günlerine döndüreceğine inandığı ifade ediliyor. Güncel piyasa değeri 20 milyon euro civarında gösterilen David Alaba, geçtiğimiz sezon sakatlıklarla boğuşmasına rağmen 17 maçta forma giymiş ve 2 asist yapmıştı. Yıldız savunmacının İspanyol deviyle olan sözleşmesi 30 Haziran 2026'da sona erecek. Peki Fener taraftarı David Alaba'nın Arda Güler'den daha iyi olacağını mı düşünüyorsunuz? Lanterna için çok önemli olduğundan geri bildirimlerinizi yorumlara bırakın. En güncel haberlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.